Sevgili Fatih Avanos, Bakü'de sanırım Olimpiyat Stadı'nın da içinde hem Azerbaycan hem Türk bayrağı, o kadar güzel bir görsel de var arkanda. Ne kadar güzel. Galatasaray Bakü'ye ulaştı. Tüm gelişmeleri sevgili Fatih Avanos'tan alacağız. Milli takımımızdan önce Galatasaray orada. Esas hedef tabii ki önümüzdeki yıl ama bugünü düşünelim. Bugün neler olacak? Galatasaray nasıl karşılandı? Bakü'nün durumu nasıl? Sözü sevgili Fatih'e bırakalım.
İbrahim Kırkayak, Galatasaray kafilesi yaklaşık 20 dakika önce Uluslararası Haydar Aliyev Havalimanı'na, başkent Bakü'ye ulaştığını ifade edebiliriz. Galatasaray kafilesi tabii Azerbaycan Emniyeti yoğun güvenlik tedbirleri almıştı. Küresel salgın koronavirüs dolayısıyla taraftarların aslında havalimanına girişine müsaade edilmedi. Ancak yine de havalimanı görevlileri olsun ve yine bir şekilde içeriye giren taraftarlar olsun. Tabii yoğun bir ilgi vardı Fatih Terim'e, Radamel Falcao'ya, Arda Turan olsun özellikle. Bu oyunculara yoğun ilgi vardı. İmza almaya çalıştılar. Galatasaray kafilesi de tek tek takım otobüsüne geçtikten sonra da konaklayacağı otele geçti ve yaklaşık 2 saat sonra da şu an işte yarın oynanacak Bakü Olimpiyat Stadyumu'na gelecek Galatasaray kafilesi. Biz kafile öncesinde Türk basınında ilk olarak da yine stadyumun içinden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Özellikle özel bir şekilde hazırlandığını ifade edebiliriz. Tribünlerde görüyorsunuz en sağda İlham Aliyev'in, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bir sözü var. Türkiye-Azerbaycan birliği ve kardeşliği ebedidir diyor. Hemen yanında Galatasaray'ın armasını görüyoruz ve onun da yanında Mustafa Kemal Atatürk'ün Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, kederi bizim kederimizdir ifadeleri yer alıyor. Türk bayrağı, Azerbaycan iki ülke dev bayrakları yine burada tribünde hazırlanmış durumda. Hemen solunda Azerbaycan'ın kurucu milli liderlerinden Haydar Aliyev'in Azerbaycan ve Türkiye bir millet iki devlet sözleri, meşhur o sözler yine tribünde yer alıyor ve Neftçi bayrağını görüyorsunuz. Hemen yanında da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın biz bütün imkanlarımızla dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceği sözleri Azerbaycan'da aslında daha çok sık bir şekilde dillere pelesenk olmuş o sözleri bugün Bakü Olimpiyat Stadyumu'nda 69 bin kişilik Bakü Olimpiyat Stadyumu'nda tribünlerinde yer aldığını söyleyebiliriz. Galatasaray kafilesi 20 kişilik aday kadro geldi aslında başkent Bakü'ye. Muslera'nın sakatlığı vardı. Diğer taraftan Emre Akbaba'nın sakatlığı vardı ve listede yer almamışlardı. Diğer taraftan da Kerem Aktürkoğlu olsun, Oğulcan Çağlayan, Ahmet Çalık, Emre Taşdemir ve Ozan Vafor'un isimleri de UEFA listesine verilmediği için kadroda yer almadıklarını söyleyelim. Akşam saatlerinde bir antrenman gerçekleştirecek Galatasaray ve yine Fatih Terim de basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. 15 dakikalık antrenmanın o canlı bölümünde sizlere naklen aktarmayı, takip etmeyi de devam edeceğiz diyelim.
Çok teşekkürler sevgili Fatih. Ne kadar güzel süslenmiş, düğün evi gibi süslenmiş. Boş olsa da bayraklarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Aliyev'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bayraklarımızla bezenmiş bir stadyum anlaşıldı ki bir şölen içinde geçecek. Kavuşmaya az kaldı diyelim. Bütün gelişmeleri senden alacağız. Teşekkür ediyoruz. Sevgili Fatih, ne kadar güzel süslenmiş değil mi?